Hani versene.
Ama başkaya da verin gel.
Anne bu da. Anne. Ceylan'ı. Anne Ceylan çok seviyorum. Diğerlerini verebilir miyim? Başka ne var? Başka.
Yok.
Bu. Görmüyorlar ki. Hep sadece bu.
Çok tatlı maşallah.
Marul da nasıl seviyormuş?
Oo, tavşan bayram ediyor şu anda sayenizde.
Ama bekle. Küçük küçük ben. Küçük küçük.
Siz mi getirdiniz burada mı bu
Biz getirdik.
Evden getirdiler.
sebzeler? Ha ne güzel. Bizim aklımıza gelmedi almak.
Ahmet bekle ya. Sıra sıra yesin. Belki onları yemeyecek. Belki onları yemeyecek.
Bence başkasına da verin. Hepsini bu mu yiyecek?
Ama başka kenarlarda yok ki.
Karnı çok acıkmış.
Çok acıkmış evet.
Başka kenarlarda yok ki. Ahmet dur. Sıra sıra ver. Ah.
Oha.
Bak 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 bak.
Elinize dikkat edin.
Ay. Az kalsın ısırıyordu. Koy bakalım. Koy koy bırak bırak. Bırak o kendi.
Aferin size çocuklar.